Selam millet, ben Şefik ve bu da Hydroneer yeni oyunlardan biri, bir kazı yapma ve inşa oyunu diyebiliriz aslında. Gerçi inşa kısmına çok fazla girmedim ama oyunda daha çok kazı yapıyoruz ve değerli madenler bulmaya çalışıyoruz. Hemen bir kaldığım yerden devam ederek size bir oyunu göstereyim. Şimdi oyunda şöyle çamurların olduğu bazı bölgeler var ve burada kazı yaparak malzemeler elde etmeye çalışıyoruz. Şu an oyunda sabah oldu. Gün dönümü var, yani aslında bir yatak da var. Mesela akşam olduğunda etrafı göremiyorsunuz, yatıyorsunuz. Sabah uyanıp işinize devam ediyorsunuz. Şu an güneş doğarken ben oyunun temeli nasıl çalışıyor önce onu göstereyim. Burada bir kabımız var. Bu kabı suyla dolduruyoruz, kenara koyuyoruz. Sonra bir tane küreğimiz var. Küreği alıyoruz. Yeri kazıp kovaya koyuyoruz. Yeri kazıp kovaya koyuyoruz. Yeri kazıp kovaya koyuyoruz. Yeri kazıp kovaya koyuyoruz. Sonra bu kovayı alıyoruz. Şöyle denk getirip su dolu kaba boşaltıyoruz. Sonrasında da fırçamızı alıp bunu böyle temizlediğimizde burada maden çıkıyor. Çıkmadı. Neden çıkmadı? Çünkü şu an toprağın en üstündeyiz ve her zaman bir şey çıkma şansı yok. Peki biraz bunu yaptıktan sonra nereye ulaşıyoruz derseniz, birazcık böyle parayı bulduktan sonra yeni malzemeleri alıyoruz. Bu arada güneş iyice doğsun, etraf iyice gözüksün. Hatta ben şöyle yerden bulduklarımı da şimdi şöyle koyayım. Buraya da geleceğim. Şunu da al şöyle koy. Şu altını da al şöyle koy. Bunlara geleceğim. Biraz işi büyüttüğünüzde küreği bırakabilirim. Fırçayı alayım. Fırçayı şuraya getireyim. Ha, kovayı da almam lazım. Kovamı da alayım. Kovamı da şuraya getireyim. İşi biraz büyüttüğünüzde aşağı bir tane lamba attım, görüyorsunuz. Burada daha derine kazdığınızda daha iyi madenler çıkıyor. Ve bir noktada bu su işini az önce hani yere şu kabı şey attım ya. Burada siz dışarı çıkmışsınız. Kaba geri girin. Sen de gir. Nasıl bir zenginlik var görüyorsunuz değil mi? Şunu da al. Şunu da bırak. Böyle bir su sistemi yapabiliyorsunuz. Su sistemini yaptıktan sonra daha iyi bir kürek alabiliyorsunuz. Bu kürekle daha iyi kazılar yapıp hemen şuna. Demin 4 kere de doldurduğum kovayı 2 kere de doldurabiliyorum. Sonrasında bunu alıp şöyle boşaltıyorum. İçinde maden olması önemli değil. Bir de şu suyu bir açıp kapatalım. Sonrasında şunu temizlediğimizde yeni madenler buluyoruz. Şimdi bu madenleri ne yapıyoruz? Geliyoruz. Topladığımız madenleri şöyle şuradan altın alalım. Şu kabın içine boşaltıyoruz. Hatta şurada bir altınım daha vardı. Onu da boşaltayım. Şöyle. Hatta bence bir tane daha gider. Şöyle küçüklerden bir tane seçelim. Güzel. Bunu yaptıktan sonra bunu buraya koyuyoruz. Erimesini bekliyoruz.
Bu biley taşımız. Bunu niye aldım bilmiyorum. Şöyle geri koyayım aldığım yere. Heh. Biley taşı da oyunda 6 farklı maden var. Altın var, demir var, yakut, zümrüt gibi şeyler de var. Ama mesela bir tane bulduğunuzda, kesilmemiş safir bulduğunuzda bunu gelip burada biley taşında şekillendirip şimdilik şöyle koyayım. Şu yakutu da alalım. Bunu da işleyelim. Güzel. Bunu da yanına koyalım. Böyle bir örsümüz var. Bu örsü de şöyle yerleştireyim tekrar. Örsün olayını göstereceğim. Bunlar erirken şu örse geldiğinizde tıkladığınızda bir tane bıçak. Demirden olan, yine demirden olan bir balta görüyorsunuz. Demirden bir kılıç görüyorsunuz. Yine altından ve tabii önünde bir taş olan bir yüzük. Bu da herhalde kolye olsa gerek. 3 tane altın kalıp ve önüne değerli bir taş koymanız gerekiyor. 3 tane altın kalıp yaparsam hatta çok güzel olur. Bu eridi mi? Eridi. Bunu alıyorsunuz. Şunun içine boşaltıyorsunuz. Sonra bunu geri koyalım. Şu kabı da alalım. Külçeyi daha doğrusu alıp bırakalım. Çünkü biraz daha altın yapacağım. Mesela şunu al. Şöyle bırak. Hatta ben kolye yapmayı deneyeceğim. Şunu da bırak. O kadar çok maden toplamışım ki. Genelde altın ve demir çıkıyor tabii. Bu değerli madenler biraz zor çıkıyor. Şunu da koyalım. Hatta şuradan taşımızı alalım. Safir mi yapsam? Safir yapayım hadi bu sefer. Safiri de şuraya koyalım. Bu şimdilik burada dursun. Onu birazdan kullanacağım. Bu bir ışık. Bunu niye söyledim? Çünkü gece çalışmaya devam ederseniz etrafı aydınlatmanız gerekiyor. Bu arada iyice aydınlandı benim mekan. Bu su sistemi vesaire gerekiyor. Çünkü her seferinde su atıp, suya daha doğrusu kabı atıp geri almak biraz sıkıcı olabiliyor. Bu arada bir olta var. Ama olta sadece keyif için. Yani balık falan çıktı yok. Böyle sıkılırsanız ya da bir şey beklemeniz gerekirse oltayı atıp böyle bekleyebiliyorsunuz. Aslında ötüyor da ama ortaya bir balık falan çıkmıyor. Güzel, bunu da doldurdum. Bu biraz büyük oldu. Evet, biraz değil, bayağı büyük olmuş. Şimdi biraz daha altın toplayalım. Şuradan altınları seçelim. Kaba koyalım. Bir tane daha büyük taşım var. Onu da koyayım. Hatta bir tane daha büyük koyabilirim. Güzel. Şimdi bunu da eritelim. Güzel. Burada başka ne var derseniz bir tane harita var. Birazdan gezeceğim, göstereceğim. Haritada şu an benim bulunduğum yer sol üstteki Bastion Keep'in sağındayım gördüğünüz gibi. Hemen bir kazı alanı var. Oyunda 3 tane daha kazı alanı var. Buralar daha değerli ve daha iyi madenlerin çıktığı yerler. Oyunun başladığımız yerindeyim ben şu anda. Solda bir kalemsi bir yer var. Orada bir market var. Oraya bir şeyler satabiliyorsunuz. Bir de mücevherci var. Oraya da mesela bulduğunuz altın parçalarını yerdeki direkt satabiliyorsunuz. Külçe yapınca da satabiliyorsunuz. Markete eşyaları satabiliyorsunuz. Bir de ekipman bölümü var. Birazdan bu gösterdiğimden daha derin olduğunu anlayacaksınız oyunun. Bu altın da eridi.
Onu da boşaltalım. Oo, bu da büyük oldu. Acaba diyorum, hatta bayağı büyük oldu. Neyse şunu alalım. Acaba diyorum bir tane daha mı yapsam? Durun bakayım. Şu altını koy. Şuradan bir altın daha koyalım. Hepsini büyük de yapabilirim. Çünkü burada bir gram ayarı falan yok. En azından şu an benim yaptığım kısımda yok. Çünkü oyunda gram olayı var ama benim henüz ona erişimim yok. Onu da birazdan göstereceğim. Başka altın kaldı mı? Aslında bir şey değil mi? Hepsini eriteyim ben. Şöyle olabilecek en büyük külçeyi de görelim. Şunu da al. Onu da boşalttık. Şurada bir altın daha var. Onu da boşalttık. Şurada bir altın daha var. Güzel. Şimdi bunu da alayım. Bunu da eriteyim. Şunu da, yalnız bu bayağı büyük oldu ya. Bakayım. Şunu şöyle yanına koysam. Bu da en küçüğü mü oldu? Evet, boy boy oldu. Enteresan. Hatta bunun bir tanesini alıp bunun içine de atabilirim. Tekrar eritebilirsiniz ama öyle bir şey yapmayacağım. Bunu kenara koyalım. Bu altın eridi mi? Eriyor. Başka bu civarda gösterebileceğim var mı? Diğer şimdi oyunun başında bir kazı ve inşa olayı dedim. Şu an sadece kazı kısmını görüyorsunuz siz. İnşanın nasıl olduğunu ben de henüz test edemedim ama neler olduğunu göstereceğim. Bu hala erimedi. Erir misin altınım? Şu üstüne çıkayım. Ha, eridi. Gel bakalım. Wow. Bu da büyük oldu. Olsun. Şimdi bunu bir kenara koyalım. Şu altını alalım. Şuraya koyalım. Şu altını alalım. Buraya koyalım. Şunu da alalım. Koyalım. Hadi bunu da koyalım. Çok da gerek yok ama bunu niye buraya koydun derseniz bunları işlemek için. Bunlar erimiyor, merak etmeyin. İşleyeceğim bunları. Hemen şuradan birini alalım. Şuraya koyalım. İkinciyi de alalım. Üstüne koyalım. Hatta üçüncüyü de alalım. Üstüne koyalım. Şuradan çekici alıp vurdum muydu? Evet. O istediğim büyük şeye ulaşamadım ama bir tane yüzük yaptım. Bakın şurada yüzüğüm var. Yalnız yüzük. Heh. Safir yüzük yaptım. Şimdi bunu gidip borsada veya mücevherde satılmaya hazır bir safir yüzük yazıyor altta. Bırakabiliyorum. Borsada ya da mücevhercide. Bunu bir götüreceğim ama satmayacağım. Bir bakayım mücevherci para veriyor mu? Yoksa markete de bakacağım. Bu şehirlerde bir şey yok. Daha doğrusu bir şey yok derken insan yok. Burası 124 veriyor. Şunu bir alalım. Bir de markete gidelim. Oyunda market sistemi var. Hatta birkaç tane var. Bakın inen çıkan fiyatları görüyorsunuz. Bunu buraya koyduğumuzda 125 sanki daha fazla veriyor değil mi? Bunu sattığınızda paranız oluyor. Bu parayı ne yapıyorsunuz? Bu arada her şeyi taşıyorsunuz. Öyle bir envanter sistemi yok oyunda. Her şeyinizi elinize koyup elinize alıp taşıyorsunuz. Kovaya falan koyduğunuzda birkaç şey taşıyabiliyorsunuz. Demin o madenleri de tek tek taşıyabilirdim ama ben onları Bir kovaya koyarak toplu bir taşıma gerçekleştirebildim. Ben genelde paralarımı buraya koyuyorum. Çünkü buradan alışveriş yapıyorum. Şu an 159'um olmuş. Ne var derseniz deminki yatağı satın almıştım. Harita zaten var. Çekiç, inşaat çekici ne işe yarıyor göstereceğim. Bir madenci kaskı var. Karanlıkta önünüzü görmeniz için. O boru sisteminin bazı parçaları var. T boru yapmadım henüz. Tıpa kullanmıyorum. Işık, fırınım var. Fırın aldım. Kazan aldım. Döküm kalıbı aldım. Örs aldım. Çekiç aldım. Oltayı öylesine aldım. Yeni kürekten de aldım. Eski kürekler burada var. Kazma var. Hızlıca kazmaya ve toprağı ortadan ikiye bölmeye yarıyormuş. Işık var zaten. Kova, fırça, kap. Bunların hepsi var. Peki şimdi başka ne yapabiliriz oyunda derseniz yapamayacağım ama göstereceğim. Hatta bir dakika, belki bir şey alabilirim. Şu paramı yanıma alayım. 159'um. Ve buradan biz bir gidelim. Şu şey beni hayal kırıklığına uğrattı. Hatta şu parayı arabanın arkasına koyduktan sonra bir şey yapayım. Durun bakalım. Bir tane daha değerli madenim vardı benim. Nerede o? Yakut. Bu değil değil mi? Ben bunu işledim, evet. Şunu şöyle bırakayım. Şunları bir daha ısıtayım ya. Olacak mı merak ettim. Hatta şöyle yapayım. Demin ben buna basmamışım herhalde, ondan olmadı yüzük. Ha, olabilir. Şimdi bunlar iyice ısındı diye düşünüyorum. Şunu alıp şöyle koyayım. Şunu alıp şöyle koyayım. Düşürmeden üst üste koymaya çalışıyorum. Çekici alıp vurdum muydu? Aa vallahi kolye oldu ha. Oldu. Şu kolyeyi de satayım ben. Hatta ben bu kolyeyi bir şey değil mi? Başka bir yere satayım. Nasıl? Bunu da arabaya koyalım. Paramız da var, kolyemiz de var. Arabaya binelim. Şimdi oyunda haritanın diğer bölgesine gideceğim. Bir tane karlı yerden geçtikten sonra bir şehir var. Gerçi oraya tam nasıl gidiliyor bilmiyorum ama. Çünkü haritayı da yanıma almadım. Şunu da devirmeden şöyle karşıya geçelim. Buradan evet sağa dönmem gerekiyormuş. Buradan yalnız direkt sağa dönüş yok. Burada karlı bir bölge var. Yolu bulursam sanırım burada pek bir şey satılmıyor. Burada bir kazı alanı da yok. Şurada ileriden sağa dönüş var. Oyundaki diğer kazı alanlarında kazı yapamıyorsunuz. Satın almanız gerekiyor arazileri. Bir de öyle bir olay var. Ben satın almadan bir denedim. Yok. Hiç şey vuramıyorum. Kürekle hiçbir şey yapamıyorsunuz. Şimdi gelelim şu asıl büyük şehre. Buraya niye geldim? Çünkü burası bayağı zengin bir yer. Önce bir duralım. Güzel. Şimdi burası neymiş? Ekipman satış yeri. Bakın burada neler var. Borular var zaten. Biley taşı var. Ağırlık dediği bir tartı var. Tartıyı kullanabiliyorsunuz. Harita var. Yine kürekler var.
Toprak yığınlarını parçalayan bir zımbırtı var. Bant bölücü var. Bu ne demek? Benzer oyunlar vardı. İşte Satisfactory vesaire. Bir bant sistemi de kurabiliyorsunuz. Bakın dikey taşıma bandı. Yine başka bir alet, edevat var mı? Koçbaşı matkabı diye bir şey var. Değişik değişik aletler var. Ben bunların hiçbirini almadım. Bunları yine buraya bırakıp satın al diyerek alabiliyorsunuz. Burada ne varmış bakalım. Halı var. Yatak var. Heykel var. Taht kaç? 14.500'e taht var. Destek ayağı olsa gerek. Bunlar ne? Balık başı, kasa. Bayağı süslü şeyler var. İşte inşa kısmı burada devreye girecek. Şu scrap yerde girdi mi? Bir de oraya bakayım. Orada ne varmış? Oraya girelim. Burada... Ha, sanırım burada da bazı şeyleri satabiliyoruz. Burası bayağı büyük bir şehir ve çok fazla şey var. Ekipmanlara baktım. Burası neymiş? Housing. Burada ne var dersiniz. Burada zemin var. Duvarlar var. Çatılar var. Siyah boya kovası. Demek ki boya işi de var. Duvar yapıyorsun. Bir ev zemini yaptıktan sonra çatısını vesairesini yapıp hatta zemin de varmış. Kendinize bir ev de inşa edebiliyorsunuz. Bir tane de dandik yatak var. Beton zemin de varmış. Sadece ahşap sanıyordum. Buraya da baktık. Buraya da baktık. Buraya da baktık. Ben bir tek şu kolyemi alayım da satacak bir yer bulurum burada. Bakalım başka ne varmış. Burada bir satıcı olması lazım ya. Bu kadar büyük bir şehirde satıcı yoksa. Burada bir mezar var. Oradan ben bir şey alabileceğimi sanmıyorum. Hah. Bir de iş... Aa, dur şunu satalım gelmişken. 143 veriyor. Allah Allah. Bu bir dursun burada. Burası neymiş? Big Parts. Burada araçlar var. O yaptığımız kazı için. Bu benim araca benziyor aslında. Bakayım. Evet, bu aynısı olsa gerek. Ki bunun adı su bir şeysi. Şöyle devasa bir alet var. Bu herhalde kazı işlerinde kullanılıyor diye düşünüyorum. Bayağı işimizi kolaylaştırıyor olabilir ama bunları almak için kaç para lazım? Hemen fiyatına bakalım. Bu 1050'ymiş. Benim kullandığım 550 aslında ucuzmuş. Yani alınabilir. Şu kolyeyi de alayım. Ben hala bir satıcı bulamadım ya. Aslında burada da bir su yeri var ama tahminim oradan bir şey yapamayız. Çünkü burada bir kazı alanı yok. Suyu kullanamayız. Bunu da gördüm. Buraya da baktım. Evet, kolye satacak bir dükkan bulamadık burada. O zaman biraz daha gezelim haritada. Şöyle geri gelelim. Diğer şehri de göreyim istiyorum. Geri geleceğim de.
Ben buradan herhalde sağa döndüğüme göre şöyle gidersem diğer yeri de görebilirim diye düşünüyorum. En azından kazı yerini göstermiş olayım size. Güneş de battı. Evet. Bence ben böyle geldim. Önümüz kazı alanı. Hatta şöyle araçtan inip aracın arkasından indim. Bunun fiyatı yazıyor mu? 6600. O kadar param yok. O kadar param yok. O zaman şuradan bir U yapalım. Bu arazide muhtemelen... Aa bir dakika, orada bir ışık var. Demek ki orada da malzemeler olabilir. Bu arada su kamyonuymuş ama su nasıl taşınıyor onu da bilmiyorum. Ya buna su mu konuluyor? Bu su mu alıyor bir yerden? Bir yeri bağlıyor muyuz bu araca? Onu bilmiyorum ama henüz onu kullanmadım öyle bir. Sisteme henüz girmedim. Daha çözülecek, yapılacak şeyler var. Gördüğünüz gibi ev de yapmadım kendime. Ben şimdi eski yerime dönmek istiyorum. Eski yerim karlı bir yerden. De şu kolyenin fiyatını merak ettim. Onu göstermeden bu araziyi terk etmem ben. Şöyle gidelim. Hop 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 hop. Düşme düşme düşme. Evet. Bakalım oradan geri çıkabilecek mi? Evet. Çok iyi. Böyle bir şey olduğunda gerçi araç hiç sıkıştırmamıştım. İlk defa araç sıkıştırıyorum. Burası da çok karanlık oldu. Ben alacağımı alayım. Param da orada dursun. Yürüyerek gidelim eve. Oyunda tabii kazı yaptığınızda bazen deliğe düşebiliyorsunuz. Deliğe düştüğünüzde de çok önemli değil. Oyunda sıkıştığım yerden beni kurtar diye bir buton da var. Yani sıkışırsanız kurtulabiliyorsunuz. Aracı nasıl kurtarabilirim? Onu daha sonra denerim. Bu arada bizim aldığımız ışıklar kendimiz yakıp söndürüyoruz. Sokaklardaki ışıklar otomatik yanıyor. Yani akşam olduğunu ya da sabah çalışma saati olduğunu burada anlayabiliyorsunuz. Ya da işte o madenci kaskını alırsak, bak bir de şurası varmış aslında ama oraya başka zaman giderim ben. Madenci kaskı alırsak önümüzde görebiliriz. O oyun başında bir tane bedava lamba veriliyor. En başta gösterdiğim neydi orası? Kazdığım ilk çukurun içine attım ben lambayı ki içeriği göreyim diye. Tabi neredeyse böyle baktığınız her yerdeki her şeyle etkileşime geçebiliyorsunuz. Hani mesafe bayağı uzun. Olduğum yerde döne döne de bir şeyler yapabilirim. Bir de buraya geleyim. Aa, burada var mı satıcı? Süper. 136. Peki buradaki fiyatlara bakalım mesela. Şunu alalım. 136'ya alıyormuş. Fiyatlar arasında bir fark var mı? Onu da bir denemiş olayım. Bu karlı yerde 136'ya alıyorlar.
Bir adet güzelim yakut kolyeyi ben bunu yapmak için bayağı uğraştım. Oyunun başında, ilk başında çok zor para kazanıyorsunuz. Çünkü işte altınlar vesaire. Demirden zaten demire 2 veriyor galiba. Altına da 5-6 veriyor. Boyutuna göre de değişiyor ama ilk temel malzeme, işleri biraz hızlandıracak malzemeleri alana kadar çok uğraşıyorsunuz. Hızlandıktan sonra sorun değil. Yalnız gördüğünüz gibi fiyatlar bayağı uçuk. O taht mıydı neydi? 6000 küsür yazıyordu galiba. Onu almak için bayağı bir para lazım. Yani bunlardan yapıp işte şuna demin kaç para verdiğini unuttum. Artık bu geldiğimde burada satarım ama bayağı bir şey üretmeniz gerekiyor. Bak bir de oradan bir yol gidiyormuş. Oyunun haritasının tamamını daha keşfetmedim. Ben temel işleri yaptım. Gördüğünüz gibi yakut kolye yapabiliyorum. Henüz kalacak bir yerim yok. O nehir kenarındaki şeyde kalıyorum. Yatağımda. Bir de şöyle gelin. Buraya da koyalım. Bak burada fiyatlar yüksek galiba. 154. Hop. 154'üm oldu. Ne güzel. O zaman paramı da alayım. Bir de madenleri bir kaba koyup işte bir sürü topladığınız her şeyi bir kaba koyup satarsanız toplu satış yapıyorsunuz. Tabii tek tek getirmenize gerek yok. Şurada ben zaten kovaya koymuştum. Benim buradan alacağım bir şey yok ama yine de param dursun diye paramı şuraya koyayım. Ve yatağıma doğru gideyim. Kovalarımı da buraya koydum. Oyunda gelip yatağınıza tıkladığınızda gördüğünüz gibi gece sabah oluyor ve yeni bir güne başlıyorsunuz ama şöyle bakayım manzara bulabilecek miyim? Arabayı da gittik şeyde bıraktık. Çamurun ortasında bıraktık. Evet, güneş geliyor yavaştan. Böyle bir oyun yakın zaman bir hafta falan oldu çıkalı ya da 10 gün olmuştur. Yani bu tip oyunları sevenler için eğlenceli olabilir. Hani inşa kısmını açtığımda daha da eğlenceli olacaktır. Bir evim vesaire olacaktır. Bir de o büyük aracı aldığımda bu kazı işi daha da kolay olacaktır diye düşünüyorum. Şimdilik ben hala kürekle kazıp fırçayla temizleyip işte kolye, molye yapıyorum. Aslında şeyler çok ucuz. Bıçak vesaire yaptığınızda onu ucuz ama en azından para kaynağı sağlıyor. Araçlarla, o bantlarla bir üretim bandı kurduğumuzda neler olur onu da bilmiyorum. Bir de oyuna Temmuz'da ve ondan bir iki ay sonra yine büyük güncellemeler gelecek. Mesela mühendislik güncellemesi gelecekmiş. Belki işler çok daha detaylı hale gelebilir. Ama şimdiki hali bile çok uzun süre sizi oyalayabilir diye düşünüyorum. Oyunu beğendiyseniz de linkini aşağıya bırakıyorum ve bu videoyu da burada sonlandırıyorum. Başka bir oyun videosunda görüşürüz.